Merhaba, ben Aleyna Özdemir, 19 yaşındayım. Genç Kızılay Kağıthane'de gönüllüyüm. Benim için bir ekmeği 40'a bölmek demek Kızılay. Yani onca insanın umudu olmak, heyecanlı olmak bana gurur veriyor açıkçası. Bir çocuğun yüzündeki gülümseme, bir insanın o içindeki bizi gördüğündeki heyecan beni yani ömre bedel bir duygu, yani anlatılmaz yaşanır, öyle diyeyim.
Yakup Çelik, 20 yaşındayım. Genç Kızılay gönüllüsüyüm. Teşekkürler. Gönüllülük, insanlardan hiçbir beklenti beklemeden onlara yardım etmek ve onların yüzünü güldürebilmektir. Ayrıca gönüllülük bir sorumluluktur.
Adım Işılay Sena Kabaoğlu, 21 yaşındayım. Genç Kızılay gönüllüsüyüm. Bence ilk olarak vicdanla alakalı. İkincisi merhamet, üçüncüsü de vatandaşlık görevim olduğunu düşünüyorum.
Adım Sinem Ezgün, 20 yaşındayım. Genç Kızılay Kağıthane gönüllüsüyüm. Bugün buraya gelmemin asıl sebebi topluma olan duyarlılığım. Gerek bu zor süreçte zorlanan halkımıza, gerek de esnafa yardım için buraya geldik bugün.
Cabir Garip, Giresunluyum, 22 yaşındayım. Kağıthane Genç Kızılay gönüllüsüyüm. İnsanların yüzündeki tebessümün sebebi olabilmek için.
Derya Çeker, 27 yaşındayım. Genç Kızılay gönüllüsüyüm. Evet, kendinden fedakarlık etmektir. Ailemden, arkadaşlarımdan, işimden, vaktimden fedakarlık etmek.